Sabiha Gökçen, havacılık tarihinde önemli bir figür olarak kabul edilir. Türkiye'nin ilk kadın avcı pilotuydu ve aynı zamanda dünyanın ilk savaş pilotu kadını olarak da tanınır. 1913 yılında İstanbul'un Üsküdar ilçesinde doğdu. Havacılıkla tanışması, o dönemlerde oldukça nadir olan bir uçak gösterisine katılarak başladı. Bu gösteri, onun gelecekteki kariyerini etkileyecek büyük bir dönüm noktasıydı. Daha sonra Türk Hava Kurumu'na katılarak uçuş eğitimine başladı ve Türkiye'nin ilk kadın pilotu olarak lisansını aldı. Daha sonra Türk Hava Kuvvetleri'ne katılarak askeri eğitim aldı ve Türkiye'nin ilk kadın savaş pilotu unvanını da böylece kazanmış oldu. Savaş döneminde Türk Hava Kuvvetleri'nde önemli görevler üstlendi ve birçok savaş operasyonuna katıldı. Özellikle Kurtuluş Savaşı'nda düşman uçaklarına karşı cesareti ve başarısıyla tanındı. Cesareti ve profesyonelliği sayesinde savaş alanında önemli bir figür haline geldi. Savaş sonrasında Sabiha Gökçen, sivil havacılık alanında da aktif bir rol oynadı. Türk Hava Yolları'nda kaptan pilot olarak görev yaparak havacılıkta kadınların daha fazla yer almasını teşvik etti. Ayrıca havacılık eğitimine de katkıda bulundu ve genç pilot adaylarının yetişmesine destek oldu. Sabiha Gökçen 88 yaşında vefat etti fakat adı günümüzde Türk havacılık tarihinde bir efsane olarak yaşamaya devam ediyor. Cesareti, yeteneği ve öncü ruhu Türkiye'nin havacılık alanındaki ilerlemesinde ve kadınların gelişiminde önemli bir rol oynamıştır.